Sizlerle birlikte yanlış duymadınız. Roblox oynuyoruz. Roblox. Neyse tamam. Şimdi çok uzatmayalım. Başlayalım. Merhaba. Routube mu? Routube Life 2'ye hoş geldiniz. Sıradaki diyelim. Mücevherlerini burada daire için yükseltmeye ve mobilya satın almak için kullanabilirsin. Tamam. Zengin olduktan sonra burada daha iyi periferik satın alabilirsin. Veya alternatif olarak burada daha büyük daireler satın alabilirsiniz. Burası senin dairesin. Burada videolarını izleyeceksin ve ünlü bir YouTuber olacaksın. Evet, ünlü bir YouTuber oldum. Şimdi ilk öğretiyor. Başımdan önce bir kurulum masası yerleştirmeniz gerekir sıradaki. Yapım menüsünü açmak için yap butonuna tıkla. Yap yap yap, inşa etmek. Masaları kur. Yok, yanlış yanlış. Yok, yatak dedim yanlışlıkla. Masaları kur. Basit kurulum masası. Şimdi bunu nasıl koysam? Çevirelim. Sabah kalkarım, sabah kalkarım. Şurada mı oynasam? Ama orada yatak var. Duvara dönük mü olsa ya? Duvara dönük olsun. Heh, iyi böyle. Mükemmel videolar yapmaya neredeyse hazırız. Tamam. Video yapmadan önce ruh halinizi, enerjinizi... Tamam. İnşaat modunu açık. Okey. Enerjini arttırmak için yaptığını. %100 enerji. Yemek yiyelim. Ne yesem bana faydalı gelir? Elma. Elma yiyelim bir. %100. Mutluluğum da gayet yerinde olsun. Heh. Şimdi arkadaşlar çubuklar ne kadar yüksekse videonuzun performansı o kadar iyi olur. Bu yüzden onları dolu tutmaya dikkat edin. Mükemmel video çekmeye hazırsın. Mısır mısır. Pardon, biraz hızlı okuyorum da. Giydir ve et. Tamam. Ekranından görünen boncuklara tıklayın.
Hadi. Kusursuz. Ne? Harika. Şimdi videoyu düzenlemek için ekrana dokunmayı sürdür. Nasıl yani? Bas. Harika. Şimdi videoyu düzenlemek için ekrana dokunmayı sürdür. Tamam. Harika. Şimdi videoyu düzenlemek için ekrana dokunmayı sürdürdüm. Her yere ben basıyorum. Tamam. 21 saniyede yaptım. Harika iş. Harika iş. Şimdi yükleye tıkla. Yükle. Le yayınla. Mükemmel. Şimdi videonuzun yüklenmesini bekleyin. Bere bere bere. Heh, yüklenmiş. Şimdi ekipmanımı yüksel. Çıkalım apartmandan. Shop'a gidiyoruz. Shop, shop, shop. Yani market. Alışveriş merkezi gibi bir şey. O gösterdiklerini mi alacağım Sara? Gösterdiklerini mi alacağım? Bunu alıyorum. Aldım. Yıldız puanı 22'ye sahip. Hadi şimdi bir sandık açalım. Donanım dükkanından çık. Parka geldik. Parkta oyun oynayacağız. Altın çubuklar. Şimdi bunu ne yapacağım? Güzel, hadi altın çubukları yerleştirelim sıradaki. Yapıya basarak dairesini ışınla. Yapı. Işınlan. Şimdi ne yapacağım? İnşaat moduna gir. Yükseltmeler. Para yükseltmeleri. Altın çubuklar. Yeni altın barlarını yerleştir. Şöyle kenara koyalım. Bir saniye. Şöyle koysam. Gerçi başka bir yere geliyor. Koyamıyormuşum öyle. O zaman şu köşeyi de altın köşesi falan yapalım. Yer. Herkes mülk. Tüm dünyadaki en YouTuber olmak için iyi şanslar. Nihai ödül olarak 100 mücevher var. Eğitimi her an sağ alt köşedeki ayarlarda yeniden başlatabilirsin. Eğitim tamam.
İyi eğlenceler. Megafon TV boss'undan elde edildi. Abone kazanıcı. Tamam. Yeni video mu yüklesek? Ha bekle bekle bekle. Her şeyimizi %100 yapalım. Arkadaşlar yarın da böyle videolar atayım mı? Hı? Bak arkadaşlar bu bug gibi değil mi? Ben buraya hep 0 0 0 hep su alsam ve %0 olsa bile 10 tane su alsam olur. Neden gidip et, tavuk bacağı, salata, tahıl, süt, muz, elmayı alırım 5 TL. Ama neden %5? O niye? Neyse. Çok konuştum. Tamam. Şimdi ben buna. O neymiş? Süper Lig futbolu. Tamam. Oh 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 oh. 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 Hadi. Güzel. Çok iyi. Yeah. Düzenli her yere tıkla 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 tıkla. Tamam. 3.6 saniye. Kayıt 19 dakika. Nasıl ya? 19 saniye. Anlamadım ben. Düzenleniyor. %95. Toplam %31. Tamam. %31 mi vardı ki? En fazla %100 var. En fazla %100 var. Bakalım şimdi. Wi-Fi mi yok? Yok. Wi-Fi'm mi yok? Bitti, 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 bitti. Bununla ne yapıyor? He. Merhaba profil kötü yorumları sil. Atıklar. Nasıl yani? Bu video çok iyiydi. Durduğumda. Anlamadım ya nasıl? Tamam PC'mizi yükselteyim yani bilgisayarımızı, laptopumuzu. Siz nasıl diyorsunuz da ben buradan çıkamıyor muyum? Abi be. Mecbur mu ya? Mecbur sanırım. Hadi. Güzel. Güzel.
Bitti bu da. Şimdi 3.6 saniyede yapmışım. Düzenlenmesi bu sefer artı %1. Nokta 1. 1.1.2.1.2.1.2.1.2.1. İnşaat etmek. Yeni bir şey alalım. Yeni baş tersi et. Ha, bir saniye. Mesela televizyon alsam mı ya? Saniye şimdi görüntülenmeler bayağı geliyor. Şimdi mesela ben bu şundan almak istiyorum. Bilmediğim şeyden arcade makinesi mi ne? Ondan almak istiyorum. O yüzden shop'a gidiyorum. 50 aferin Elliot'a. Elliot 10 milyon abone oynamaya butonunu açmış. Aferin. Burası mıydı? Ha. Burası da. Bu ne? Ha, kamera. Şunu al. <laughs> Kamera o kadar da abartmıyorum. Ya alalım ya şunu. GoPro mu bu? ARK. Arka sokaklar. Mikrofon da alalım. Mikrofon, mikrofon. Mecburen bunu alacağım. Mikrofon da aldım. Yeni bilgisayar da alalım. Kaç tane saysın? 10 tane. Bunu da alalım. Sonra ne alalım? Sakal mı? Sakal mı? Anlamadım ben bunu. Bu ne? Klavyeler. Klavye alalım. En dandik sayılan bir tane alalım. Tamam. Ama belki ucuz bir şey vardı. Vardı kardeş. Şu bilmediğim şey alayım. He, fare fare. Ne sakalı diyorum ya. Belki 18'lik vardır mı ya? Yoktur mu? Öbür en baştakiler gitmiş. Yoktur o zaman abi.
Şimdi 50.000 TL'ye Nokia. Dedette. Dedette. Evler mi? Evler mi? Evler mi? Evler. Yok, burası benim yerim değildi. Ya nasıl gidiyorduk benim yerime? Burası mıydı? Aa, burasıymış. Şimdi ben yeni onlar ya nereden alıyordum? Ha, inşaat etmek. Her şey ya bunlardan yeni nasıl alacağım ki? Şimdi ben ne almıştım? Başka ha? Sırt çantasında mı? PC parçaları değil. Dükkan değil. Abi ben bunları aldım ama nasıl koyuyordum ya? Heh. Kendi kendine mi yenilenmiş? Ha, kendi kendine yenilenmiş. Ama ben orada Erşeit makinesi göremedim. Neyse, en azından yeni gelsin. Hoş olsun, güzel olsun. Urpi. 1 million billion minutes later. Saat. Kaçıncı yıldayız biz? Şaka şaka. Zaten anladınız da. Nedense bir yapasım geldi. Muş, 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 muş. Şimdi bir saniye. 10, 10, 40. Abi şöyle yaparım. İki tane bundan alırım. Bir tane bundan alırım. Bu 30 ediyor. Bu 6 10. Benim bedava. Ben ne? Yaparım ben istediğimi. Bak şimdi de o su içtim mi işimiz bitti. Ama bir tek paramız 8 TL. Oo, Süper Lig futbolu lay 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 lay. Süper Lig futbolu. Ne diyor, onları patlamak için zamanla baloncukları basılı tut. Bas. Ha, bu baloncuklar ne kadar doğru olursan o kadar fazla puan verir. Puan. Abi yapabildim mi ki?
Tamam. Abi -.1 bile gitmiş ya. Kaç izlenecek acaba? Bir yüklensin de kaç izleneceğine bakalım. 1, 2, 3. Bakıyoruz. Göstermiyor. Heh. O 10 bine geldi. 20 bine geldi ve geçti. 40 bine geldi. 50 bine geldi. 52 bin. Mikrofonumu, fareyi yükselteyim. Monitörü, bir de monitörü, bir de PC'yi. Bir de klavyeyi, her şeyi yükselteyim işte ya. Şöyle gidemiyor muyum ben? Hı, gidemiyorum. Gidemiyorum. Şimdi hayır. Bilişimler, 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 bilişimler. Erseyd yani Arca'da yazan, nasıl okunduğunu bilmiyorum. O makineler nerede? 119'a bir sakal alalım biz. 274 tüm paramızı da buna harcayalım. Da. Ben yemek nasıl yiyeceğim derken solduğunu hatırladım. Ha bak diyor burada. Polaris klavye şimdi masanın üzerinde, okey. Yeni video çekelim. Hemen bitti. Ay ya ne yapıyorum ben ya? Heh. Bu da bitti. Bu arada başka hangi videolar gelsin? Onları alta yazar mısınız yani yorumlara? Bu ne ya? Mul kontrolü neyse. Ya video çok uzun oldu ya, neyse. Gene bak atıklar yazmış. Bilmedim, vaktim en iyi kullanımı değil. Tamam. Burada Mr. Beast var. Herkes var. Bu videodan nefret ettim. Bak sen çok ağır konuştun. Sen inanılmaz ağır konuştun kanka. Giydir ve etkilemeyi daha çok mu beğeniyorlar ya?
O 20. Tamam. Tamam mı? Acaba yorumlar güzel oluyor. Genelde %81, %90 olmuyor muydu lan? Neden %86? %4 mü viral şansı? Viral şansı nasıl arttıracağız? Eğer bilenler varsa yoruma onları bir gezdirmeye çıkartabilir ya gezdirmeye çıkartamam da gezmeye çıkabilir misiniz yorumlara? Bakın abone geldikçe para kazanıyor. Ama ben kazanmıyorum gerçekten. Ya of, aldım da şey. Monitörümü yükselteyim bari. PC ya buradan direkt gidemiyor muyum ya? Ben yürümek... Aha. 209 var. Açtım bir tane. Telefon. Telefona yıldırım. Bu ne ya? 2 GB RAM değeri. Gram, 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 gram. Bir tane daha bir şundan açalım. Ya bunlar ne oluyor ya? En azından bir de pis parça pis. Video ekstra yıldız, ekstra yıldız puanı ile birlikte gelin. Nasıl sakızı? Bir tane daha vardı. İngilizce diyor ya bu. Hı, tamam şimdi. E Türkçe konuş ya. Neyse arkadaşlar. Bekleyin dışarıya bir çıkayım. Yağmur da yağmış. <laughs> Bu arada öyle hiç film gibi falan demeyin. Lütfen. Öyle yani bana kötü yorumlar atar. Bir oyundaki bana kötü video atanlar gibi demeyin ya abicim. Lütfen, lütfen, lütfen. Ama lütfen. Ama lütfen. Neyse.
O zaman görüşürüz. Neyse, bekleyin bekleyin. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar gelsin mi? Yorumlarda sizleri bekliyorum. O zaman görüşürüz. Bram, bram.